الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله وما توفيقي واعتصامي الا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم وما تشاءون الا ان يشاء الله نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة منجية من عذاب الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله داعينا إلى الله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتاب الكريم عسى ربه إن طلق كن أن يبدله ezvajan hayrem minkun ila akhir al-aye sadaqa allahul azim ve qale rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ida aradte an tedkura uyub geyrik fe tedkur uyub nefsik sadaqa rasulullah ve reta kahibullah cemaati muslimin ikhwanu din sevgili allahımız insanı yine insanın tecrübesiyle terbiye etmeye çalışıyor kuran azimun şan'da Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarıyla olan bazı sorunların ne şekilde cereyan ettiği ve ona karşı yapılan davranışlarda doğrunun, hakikatin, uygun olanın ne olduğuna dair ikazlar görürüz. Diyeceksiniz ki peygamberin en mahremi olan, müminlerin annesi olan hanımlarıyla yaşadıkları problemlerin Allah tarafından bugüne aktarılmasının sebebi nedir? Bu mahrem değil midir? Hani biz evimizde olan şeyleri başkalarına aktarmayı uygun görmeyiz ya, Allah mahremiyete en fazla layık olan, Hz. Muhammed'in evinde neler oluyor sallallahu aleyhi ve sellem onları bize aktarıyor. Sebep çünkü beşeriyetin en önemli müessesesi ailedir. Kıyamete kadar da böyle olacaktır. Onun için yeryüzündeki muktedir güçler ısrarla aileyi işgal edecek çalışmalar çabalar, harcamalar yaparlar. Çünkü aileyi işgal edip evlatları annelerin, babaların nasihatından kurtarabilirsek, hocaların, babaların, dedelerin, halaların, teyzelerin öğütlerinden kurtarabilirsek, artık yeni doğan çocuğu siz besler, büyütürsünüz. Biz sömürürüz, istediğimiz gibi yönetiriz bunu bilir. Ama bir çocuk babasının nasihatını dinleyen bir edebe sahipse, bir hanım kocasının sözünün üzerine söz söylemeyen bir ahlaka sahipse, bir koca erkek gibi erkek, adam gibi adam, kendi mahreminden başkasına bakmayı değil, zamparalık yapmayı değil, haram işlemeyi değil, kalbinden bile kendi eşinden başkasını geçirmeyecek kadar Yusuf timsali iffetli olursa aileyi kimse sömüremez. O zaman aile sömürülmezse bir ülke sömürülemez. İşte onun için bugün babaların nasihatından, kocaların eşleri üzerindeki saygınlığından, annelerin yuvadaki nüfuzundan aileyi kurtarıp istedikleri gibi yönetebilmek için büyük işgaller, büyük hesaplar var. İşte bir ülkenin de insanlığın da en önemli müessesesi aile olduğundan dolayı. Aile de olsanız, kardeş de olsanız, severek de evlenseniz mutlaka hayatta sorunlar yaşanıldığından dolayı peygamber bile yaşamış hanımlarıyla Allah Celle Celaluhu suizan edin, laf söyleyin, eleştirin diye değil. İşte o beşeri tavırda yaşanan hadiselerden ders alıp Allah'ın verdiği terbiyeye göre hareket edin diye Hazreti Resulullah ile Safiye validemiz, Ayşe validemiz, Mariye validemiz arasında vuku bulan hadiseleri 28. cüzde Tahrim suresinin ilk sayfasında anlatıyor. Mesele detaylı gider. Ama bizim bizim bunların her bir kelimesine ihtiyacımız var. O kadar çok dersler var ki bir ayeti sabaha kadar konuşsak bitmez. Çünkü dertlerimiz çok fazla. Çünkü aile hayatımızda büyük problemler var. Şirketimizde olduğu gibi. Biz zannediyoruz ki biz kardeşsek, biz köklü bir kurumsak hiç sıkıntı olmayacak. Hayır. Allah Celle Celalü bize sıkıntısız bir dünya vaat etmedi. La rahatetit dünya. Dünyayı doğru tanımlayalım. Dünya İnsan bunlar doğru tanımlanırsa o zaman sükutu hayale uğramazsınız. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri bana da benden önceki damadı Hızır Efendi'ye de kızını verdiği zaman derdi ki Evliya da olsa ille bir şey duyarsın ondan. Evliya da olsa ille bir şey duyarsın ondan. Siz bir hocayla... Çok kıymetli bir evliyanın kızıyla evlendiniz, hiçbir şey duymayacaksınız. Hz. Ebubekir Sıddık'ın kızı Sıddık'a ile evlenmiş Peygamber Efendimiz. Okuduğu ayetler onunla olan tecrübesini anlatıyor. Bir Sıddık'a ile, cennet hanımları, cennetle müjdelenmiş bir hanımla evlenseniz bile sıkıntınız olacak. Sıkıntının olmasında değil garabet. Ticarette sıkıntılar olur. Çalışma hayatında sıkıntılar olur. Komşulukta sıkıntılar olur. Bunlar hayatın doğal seyridir. Niye deme? Arabanda arıza olur. Sen arızaya nasıl müdahale edeceğini bileceksin. Bizim meziyetimiz buradandır. Şirketin patronu sorunsuz bir şirket bekliyorsa hayal kuruyor. Yok böyle bir şey. Sen her soruna hangi uslupla ne zaman ne şekilde müdahale edeceğini bileceksin. Kur'an-ı Kerim peygamberin tavırları, durumları işte bize bunu anlatıyor. Bunu bunları dinlemediğimiz için kahve köşelerinde duyduğumuz, televizyon programlarında dinlediğimiz hikayelerle akıl inşa ediyoruz. Biz gençler evlenmeden önce evliliği toz pembe villada geçecek bir hayat zannediyor. Tabi dizilerle büyüyen neslin dünyası rüyadan ibaret kalır. Uyanmanın zamanı gelmiştir. Hazreti Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz ilk evliliği Hazreti Hatice validemizdedir. O hayattayken ikinci bir evlilik yapmamıştır. Mekke dönemidir. Mekke döneminde tek meşgul olunan şey imanı takviyedir. Daha o zaman amelle ilgili hükümler gelmemiş, muamelatla ilgili hükümler gelmemiş, farzlar, vacipler daha o zaman konuşulmuyor. İman, iman, iman. Allah'a inan, ahirete inanın, meleklere inanın, Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu kabul edin. Bunun çalışması yapılıyor. Hazreti Hatice o dönemin insanı. Peygamber Efendimiz hem onun kifayetli bir hanım oluşundan, hem o günün şartlarından. Hem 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 başka sebeplerden Hazreti Hatice ki bütün yaşayan evlatlarının annesidir. O hayattayken ikinci bir evliliği aklından bile geçirmemiştir. Sonra Allah Celle Celaluhu ona hususi müsaade etmiş. Dördün üzerinde ona kadar, on bire kadar izdivaçları olmuştur. Niye? Birçok hikmetler var. Bir tanesini söyleyeyim. Lafı fazla uzatmayalım. Her bir hanımın mizacı farklıdır. Her bir mizaca karşı da duruş şekliniz farklı olması gerekir. İş hayatında da öyledir. Bazı çalışanlarınız vardır. Eğer test, şahsiyet testleri yaparsanız ne kadar doğru söyler onu bilmem. Ben onlara pek inanmam. Ama insan insanı tanımlamak gerekir. Kimden ne bekleyeceğinizi bilmeniz gerekir. Bazı yanınızda çalıştırdığınız insanlar bir iş verirsiniz. O işi sağlam yapar ama bitirmeden ikinci bir iş verin birinciyi de alamazsınız. Çuvallar adam. Çok basit bir şeydir. O işe çalışırken bir bardak su getir der. Allak bullak olur. Bütün hesaplar karışır başa döner. İkinci bir işi yapamaz. Bazıları iki işi bir arada yürütür. Üç işi bir arada yürütür yürütemez. Bazıları dört işi bir arada da beşi yürütemez. Bazıları da benim mizacım mesela. Ben on işi bir arada yürüteyim, bana dokuz iş verin, hepsini savsaklarım. Ben her saniyemi dolu geçirmem gerekir. Ben her saniyem uykuda bile bir şeyler yapmam gerekir. Aksi olduğu zaman elimdeki işi de yapmak istemem. Böyle mizahlar vardır. Farklı farklı. Kimi Nasihattan anlar. Kimi sertlikten anlar. Kimi alçak anlar. Kimi sırtını sıvazlamaktan, kimi kulağa çekmekten anlar. Kadınların mizacı vardır. Hicretten sonra Medine-i Münevvere'de Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz'e kadınların her birinin mizacını temsil edecek birer hanım vermiş. Ne öğretiyor biliyor musunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe validemiz ki genç kimseyle evlenmemiş ilk sefer gözünü Resulullah'ta açmış. Ayşe validemize karşı tavrını o Ayşe gibi bir hanımla evlenenlere ders olsun diye. Onun hukukunu oradan alacaksınız. Ama Hazreti Zeynep akrabası halasının kızı. Halasının kızıyla evlenen bir adam Hazreti Rasulullah'ın Hazreti Zeynep'le muamelesine bakarak ders alacak. Her bir izdivaç ümmetin izdivaçlarının anayasası olacak. Lazım olan örneği onlardan alacak. Her bir hanımın Rasulullah'a tavrını davranışını, hatalarını, doğrularını, sadakatini ama her bir durumda da Resulullah'ın onlara karşı davranış şekli bu ümmet tarafından izlensin, öğrenilsin ve ailelerin yaşadıkları sıkıntılara merhem olsun diye Allah Celle Celaluhu ona izdivacın kapısını açmış. Bu ayet-i kerimede de efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımları karşısında bir hadisi oluyor. Çok detaylı. Efendim vaktinizi alır ikindiye kadar sürer bu isterseniz detaya gireyim ama sonuçta vakit gecikmiş olsa da dersiniz ki iyi ki bunları duyduk. Ama ona rağmen kısa kestediğinizi zannediyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarıyla bir sır paylaşıyor. Onu tembih ediyor kimseye söylemeyin diye Hazreti Mariye validemizle ilgili. Fakat Hazreti Safiye onu sevinsin diye diğer hanımlara söylüyor. Allah Celle Celaluhu peygamberin verdiği bir aile sırrını aileden birisine söylediği için Allah'ın gayretine dokunuyor. Cibril emini gönderiyor. Hazreti Muhammed edebi vardır. Ahlakı vardır. Nezaketli bir kocadır. Tutup da senin kulağını çekip ayağının altına almıyor olabilir. Karadeniz erkeği değildir. Ama onun bir Rabbi vardır. Eğer onu daraltır bunaltırsanız haklı şekilde sizi boşamak zorunda kalırsa siz kendiniz düşünün der. Bu ayetin ilk ifadelerinde şunu söyler peygamber hanımları olan annelerimize. Siz peygamberle evlenerek kıyamete kadar bütün müminlerin saygı duyacağı elini öpeceği bir anne oldunuz. Çok şereflisiniz ama vazgeçilmez değilsiniz. Vazgeçilmez değilsiniz hiç kimse vazgeçilmez değildir. Hiç kimse ne kadar başarılı olursa, ne kadar becerikli olursa, ne kadar diplomalı toplamalı olursa şirketi ben yürütüyorum zannedebilir. Bu lafları demeyin. Bu lafları Allah yedirir. Asa Rabbuhu in tallaka Eğer bir işi yaparken başarınız başınızı döndürür de kendinizi vazgeçilmez gibi görüp haksızlıkları hak etmediklerinizi talep etmeye başlarsanız, hak etmediklerinizi söylemeye başlarsanız ne geldi biliyor musunuz? İn tallaka kunne en yubdilehu ezvacen hayran minkun. Artık Allah seni defterden siler. Senden daha az diploması olan bir adamı gönderir. Senden daha iş, fazla iş gördürür. Mevla bunu diyor. Hiç kimse ben vazgeçilmezim. Ben peygamber hanımıyım, dokunulmazlığım vardır. Benim üzerimde daha yok demesin. Allah'ın gayretine dokunuyor. Alırım sizi diyor süpürge gibi atarım kenara. Yerinize daha hayırlı insanlar ikame ederim. Allah kabiliyetlerimizi, becerilerimizi, başarılarımızı haksızlık sebebi gerekçesi vesilesi kılmaktan bizleri muhafaza eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve evlegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema Allahu tebareke ve teala fil kelam ve idâ kuli el-Kur'an fessemi'u lehu ve